Günaydın.
Günaydın, günaydın Haluk abi.
Günaydın Haluk Bey.
Ee, nasıl gidiyor her şey?
Muhteşem. Yeni bir yıla giriyoruz. Yeni umutlar, planlar, planlar.
Canım ne alakası var canım? otuz bir Aralık neyse bir Ocak'ta aynı şekilde olacak. Yani bir şey değişmeyecek, abartma.
Ay olur mu öyle şey Haluk Bey? Yeni bir yıla giriyoruz. Her şeyi geride bırakıyoruz.
Haluk abi böyle hayatımıza bembeyaz bir sayfa açıyoruz. iki bin on sekiz.
Aman dikkat et de o bembeyaz sayfayı açarken renklilerle karıştırma.
Öf, dalga geçmeyin Haluk Bey ya. Yılbaşı önemli. Siz ne yapıyorsunuz yılbaşında?
Vallahi öyle özel bir şey yapmayacağım yani. Her zamanki gibi gideceğim, evde oturacağım yani. Her zaman yaptığım şeyleri yapacağım. Değişik bir şey yok yani.
<clears throat> Siz neden birlikte geldiniz?
E, akşam Haluk Bey'de kaldım İremcim. Sabah da işe birlikte geldik. Çok normal değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Haluk Bey'de kaldım ne demek?
Basbayağı Haluk Bey'de kaldım. Sonra sabah ona kahvaltı hazırladım. Birlikte kahvaltı yaptık. Sonra da işimize geldik. Yani tam hayalimdeki resmi yaşıyorum. Kalbim temizmiş.
Ay çıldıracağım Tolga, bu ne diyor?
Vallahi ben de anlamadım.
Ay çıldırma kırmızı başlıklı kız. Normal sıradan bir sabah. Yani bundan sonra hayatımda yaşayacağım sabahların ilki. <laughs> Neyse ben Haluk Bey'in yanına gideyim. Beni görmeyince sinirleniyor.
Ne diyor İrem bu?
Ben bu kıza dalarım. Ay bir de kırmızı başlıklı kız diyor ya. Bir tek bana Haluk Bey diyebilir onu. Ona mı kalmış?
Haluk Bey'de kaldım diyor.
Bak bak Tolga. Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı. Benim buna bir dur demem lazım.
Ya iyi de İremciğim, ya ne yapacaksın ki? Bu kız da artık burada çalışıyor. Yani istediği zaman Haluk abinin odasına gider, oturur, ona bir şey sorar, bir şey danışır, zaman geçirir. Bir şey yapamayız ki.
Yaparız. Tutku'yu bu şirketten göndereceğim. Bu kız çok tehlikeli.
E, haklısın ama bence artık onu bu şirketten göndermek biraz zor.
Zor değil. Ben de İremsem yeni yılda Tutku bu şirkette olmayacak.
<laughs> Nasıl yapacaksın bunu?
Yapacağım bir şekilde. Göreceksin. Tolga.
Efendim?
Şirkette yılbaşı çekilişi yapalım mı?
Aa, çok iyi fikir ha.
Ama Tutku'nun ismini yazmayalım. Nasıl olsa o gidici yeni yılda burada olmayacak. Kendisine hep birlikte böyle bir güle güle partisi yaparız. Yolcudur kendisi.
<laughs> Ya alemsin İrem ya. Burada bir şey diyeceğim. Ya, İnşallah bana sen çıkarsın.
Ay sen bana yeni hediye aldın Tolga.
Ama bugün takmamışsın.
E canım benim bu kolyeyle o kolye uymuyor. Bil bunları lütfen.
Ha, tamam. Ya ama zaten ben onu sana normal bir zaman için aldım yani. Bu yılbaşı farklı.
Ay o değil de ya bana İsmail Bey çıkarsa ben ona ne alırım?
Hı.
Fıs fıs alırsın.
<laughs> Yazıyorum. Seni yazdım. Tamam mı? Haluk Bey'i yazdım.
Kendini yaz.
Kendim de yazdım.
Aa, İsmail Bey'i yazmayı unutma.
Unutmayacağım, unutmayacağım.
Ne yapıyorsunuz siz?
Seni ilgilendirmez.
Yılbaşı çekilişi mi?
Hı.
Beni de yazın.
Oldu canım. Başka?
Allah Allah, ben de bu şirkette çalışıyorum.
Ben yeni yılda senin için bir gelecek görmüyorum burada Tutkucuğum. O yüzden yazmadım seni.
Ha öyle mi İremciğim?
Öyle.
Hı. İyi, görürüz yeni yılda kim için bir gelecek var, kimin için gelecek yok.
Görürüz.
Ben yazsak mı?
Kızlar ben gidiyorum. Arda Bey'in ofisine gideceğim. Şu antreponun detaylarını konuşacağız.
Ha ben de geleyim mi Haluk abi?
Yok yok gerek yok, siz çalışın.
Haluk Bey, hemen gitmeyin. Çok aşırı önemli bir işimiz var.
Nedir?
Yılbaşı hediye çekilişi yapacağız. Herkese kim çıkarsa ona hediye alacak, tamam mı?
Bu mudur yani çok önemli olan şey?
Evet, budur. Lütfen kırmayın beni. Hadi çekelim. <laughs> Çok heyecanlı.
Tutku.
Yaşasın!
Senin hediyeni ben alıyorum.
Anlaştık.
E hadi. Ben gidiyorum çünkü birilerinin bu şirkette çalışması gerekiyor.
Hoşça kalın Haluk Bey.
Ben senin ismini yazmadım ki. Nereden çıktın sen?
E farkında değilsin ama yazmışsın İremciğim.
E hadi biz de çekelim ya. E bana da tutku çıktı.
Bana da Tutku çıktı.
Ne?
Resmen hile yapmış ya. Bütün kağıtları kendi ismini yazmış. Diğerlerine de bakıyorum. Tutku. Tutku, Tutku, Tutku. Hepsine kendi ismini yazmış.
Bu kızdan korkulur vallahi İrem. Ben sana söyleyeyim, biz bununla baş edemeyiz.
Ben ederim. Göreceksiniz.
Üstünde tutku yazıyor.
Tutku, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Ee, şimdi biraz işim var İremciğim, sonra konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız çünkü önemli.
Evet. Nedir?
Bak Tutkucuğum, seninle kaç yıldır arkadaşız. Bunun hatırına son kez konuşmak istiyorum. Son zamanlardaki davranışların iyice çığırından çıkmaya başladı. Sürekli bir yalan dolan, sürekli bir oyun peşindesin. Bu yılbaşı çekilişinde bütün kağıtlara kendi adını yazdın ya. Bence o bunların arasında en hafifiydi. Ama bardağı taşıran son damla oldu.
Ee,
E'si, işler daha da çirkinleşmeden bu şirketten de Haluk Bey'in hayatından da çek git. Çünkü benim sabrım tükenmek üzere.
başka?
Tutku dalga geçme, ben ciddi bir şey söylüyorum.
Bitti mi kırmızı başlıklı kız?
Tutku, seni son kez uyarıyorum. Eğer bu şirketten kendin gitmezsen ben seni göndermesini çok iyi bilirim.
Elinden geleni ardına koyma İremciğim. Ama günün sonunda buradan kim gider belli olmaz.
Öf, iyice saçmalamaya başladın ya. Hadi sen işine bak, tamam.
Tabii tabii, ben size haber vereceğim. Tamamdır. İyi günler. İrem, ne yaptın?
Hı.
Tutku'yla konuşmam bir işe yaradı mı bari?
Hiç sanmıyorum Tolgacığım ama ben son kez bana yakışır şekilde uyardım onu. Kendisi kaybeder. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ya İremcim, ne kadar asilsin ya.
Canım benim, benim asil olmayan bir yüzüm daha var. Onu da Tutku yakında görecek. Merak etme sen.
Hadi ya.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.